Günaydın arkadaşlar. Şimdi biz yine bir doktor kontrolüne gidiyoruz. Önce bir sağlık ocağı <clears throat> kan vermiştim salı günü. Bugün perşembe. Onu almaya gidiyoruz. Oradan sonra da doktora geçeceğiz. Görüşürüz yine.
Şimdi baktığım zaman rahimin içerisinde keseyi güzel gördüm. Kese şöyle ölçtüğüm zaman neredeyse 30 milimetre olmuş. 13 milimetreden 30 milimetreye kese büyümüş.
Evet.
Kesenin içerisinde bir tane yuvarlak bir halka ve onun yanında da kıpırdanan minik bir şey görüyorum. Sol taraftaki gördüğüm yuvarlak yolk kesesi. Bu bebeği besleyen kese. Sağdaki minik beyazlık da biraz bastırıyorum şöyle. Bu da embriyo. Embriyoyu şöyle ölçtüğüm zaman buradan buraya kadar. Şu anda 3 milimetre. Şu anda 6 hafta 1 gün iriliğinde ölçtüm. Güzel gözüküyor. Şimdi de kalbini dinleteceğim. Bu kalp atışları. Hayırlı olsun. Canlanmış.
Teşekkürler.
Şimdi o
Ay, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Açtım, konuşup kapattım diye biliyorum. Biz şimdi eve geldik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ben hemen pijamalarımı giydim. Her zamanki gibi. Dedim öyle mi durayım? Yok dedim, öyle durmayayım. Çünkü dışarıdan geldik sonuçta, hastaneden geldik. Hemen çıkarttık falan filan. Şimdi hastaneden çıktık. Gelirken birkaç meyve falan gördüm. Çok hoşuma gitti. Öyle aldık. Ekmektir falan filan aldık. Geldik. Şimdi ne oldu? Bebeğimizin sesini duyduk tabii ki de. Onu da koyacağım hatta. Videonun sonunda koyarım büyük bir ihtimalle. En sonda eşimi de, doktor eşimi de yanıma çağırdı. O da duydu. Beraber duyduk. Kısa duyduk. Hemen zaten şey oldu. Bir duyduk, kapattı doktor. Hani çok uzun uzun ne dinleyeceğiz? Şarkı değil hoş ama bize şarkı gibi geldi böyle. Bildiğiniz üzere şimdi hamile, yani bütün ilk hamile olan <laughs> bütün anneler bilir ilk ayların ne kadar kötü geçtiğini. Yani evet, bazıları çok güzel hani geçiriyor ama benim o kadar kötü geçiyor ki arkadaşlar. Sabah gözümü açar açmaz midem böyle olmuş oluyor yani. Bak.
Dolambaçlı bir şey oluyor mideme yani. Kötü oluyorum. Baya baya kötü oluyorum böyle. Hani bir şeyler hazırlayıp bir şeyler yemem gerekiyor ki kendimi toparlayayım ama toparlayamıyorum da doktora söyledim. Dedim böyle böyle midem çok kötü bulanıyor. Çok kötü oluyorum. Hani bir şey yemek istemiyorum. Hani önüme ne gelse mühü yapıyorum yani, Allah affetsin. Hani bilerek yaptığım bir şey dedi. Doktor da şey dedi. Bir bardak dedi meyve suyu içersen bile dedi bebeğine ve sana dedi kârdır o dedi. Hani kendine evet yiyemiyorsan evet çok zorlama. Daha kötü olursun ama bir bardak meyve suyu bile içebiliyorsan dedi. O sana ve bebeğine kârdır dedi. 6 hafta bir günlükmüş gibi görüyorum ben bunu dedi. Ama sanırım yine aynen 6 hafta 1-2 günlük bir şey yani, doğru dedi. İğne yaptırdım. İğne verdi bana. Sana dedi bir iğne veriyorum dedi. İğne düşük tehlikesinde mi yapılıyormuş? İğne, evet. Bu kesenin altında birikmiş kan mı görüyorum dedi. Öyle bir şey varmış. O şu anda bir sıkıntı yok ama bu bir sıkıntı yaratabilir bize dedi. Çünkü lekelenmeler geliyordu. O yüzden dedi bir iğne veriyorum dedi. Bunu acilde yaptırabilirsin falan dedi. Yaptırdım. Kadın yaparken şey dedi, biraz acıtabilir dedi hani iğne. Bitti dedi. Aa dedim bitti mi falan. Eli çok hafifti yani. <clears throat> Maşallah kadına. Ondan sonra ne oldu? Ben kan tahlili vermiştim salı günü sağlık ocağında. Onun sonuçlarını aldım. Oradaki doktor şey dedi. Şimdi bir iki bir şey pozitif çıkmış. Bunlar dedi hani pozitif görüyorsun ama dedi hani kötü bir şey algılama dedi. Hani kötü bir şey yok. Bağışıklık kazanmışsın dedi. Ondan sonra <coughs> böyle çok konuşunca boğazım tahriş oluyor. Sonra kanım düşükmüş. Evet, kanım sanırım düşükmüş. Kendi doktorum hani sana ilaç vermek istemiyorum şu anda dedi. Ekstra ilaç kullanmanı istemiyorum dedi. Öyle arkadaşlar. Ay o kadar böyle nasıl desem uykum var, uykum yok gibi şey aldık. Böyle fırına girdik. Fırında da güllaç vardı. Ben de güllaçı severim aslında. Eşim böyle yaptı. Al bak dedi, tatlılar var. Hiç de canım tatlı çekmiyor. Yani tatlı derken canım istemiyor. Pasta var. Ki ben normalde pastayı falan seven bir insanım. Sonra bak güllaç var dedi. Ne dedim? Hemen dedim alıyorum. Öyle hemen bir güllaç aldık. Karadut aldım.
Kayısı aldım. Aldık. Bir de bilmiyorum da ben muşmula diye <coughs> biliyorum. <coughs> Muşmula diye bir meyve var ya arkadaşlar. Onun adı başka bir şey diye olarak da geçebilir, bilmiyorum. Böyle o da turuncu, yuvarlak, çok güzel. Böyle geçerken yolda yürürken kafamı bir yukarı çevirdim. Ağaçta onlardan var. Hii, dedim. Yan eşim dedi hemen alalım istersen, göz hakkı. Yok dedim, olmaz öyle şey ki tam olmamıştı zaten. Tam giderken bir daha baktık manav ve orada aynısı daha güzeli var. Hemen oradan aldık bir şeyler. BİM'e girdik. Jelibon aldım. O jelibonları çok seviyorum. Hatta onları size birazdan göstereyim çünkü balkona koyduk onları. Ay, öyle işte arkadaşlar. Video çekemiyorum. Video atamıyorum. Ya çünkü bütün gün evdeyim. Bütün gün şu görmüş olduğunuz şu koltukta. Bak şu bir battaniye. <laughs> Böyle açmışım. Buraya yatıyorum, üstüme kapatıyorum. Netflix. Bütün gün izliyorum. Çünkü bu saatlerde pek bir şey yok. 4.30'dan zaten Esra başlıyor. Bazen Esra'yı bile kapatıp artık Netflix izliyorum. Kore dizilerine eskiden çok takmıştım. Bir dönem ara verdim. Şimdi tekrardan çok güzel diziler var. Tekrardan Kore dizilerine başladım. Çok da severim. İnşallah bir gün oraya da gitmek istiyorum. Ama şeyden sebep böyle makyaj malzemedir, odur budur ki görmek istiyorum. Asya, Singapur, Kore buraları. Japonya'da Osaka. Osaka değil mi? Doğru dedim ben. Oralara falan çok gitmek istiyorum. İnşallah ileride giderim. Eşim ve bebişimle birlikte. Ay amin. Öyle. Neyse görüşürüz yine arkadaşlar. Ben tabii bunu burada bitirmem. Bir iki bir şey daha böyle günü çekebiliriz ama o da. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunları göstereceğim de iftardan sonra izleyin lütfen. Böyle canınız çeker bana saydırmayın ne olursunuz. Şimdi şöyle koyayım sizi şuraya. Hemen aldıklarımızı da göstereyim ben. Şu meyve suyu olarak kapileri aldık. Bu şef neydi bu kayısı? Aynen. Muşmula dediğimde bakın bu arkadaşlar. Bunun adı sizde farklı olabilir. Farklı bir şey olabilir. Bunu ablam benim çok severdi. Sonra ben de bir tadına baktım. O günden beri kurtulamıyorum ona. <laughs> Çok güzel. Heh. Bunu burada çok tutmayacağım bunları. Şöyle göstereyim. Şöyle de biraz abur cubur aldık.
Benden bu kadar arkadaşlar. Artık ne kadar oldu ya da olmadı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. 2 oldu. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.